Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Huawei telefonlarda Play Store'u veya Google'ın diğer uygulamalarını nasıl kullanabilirsiniz? Veya Huawei Galeri'de olmayan programları Play Store'dan nasıl indirebiliriz onu göstereceğim sizlere. Telefonumuzun modeli P kırk Lite. Şimdi açalım. Bizim indirdiğimiz uygulama burada. Şöyle tekrar Huawei Galeri'ye girelim. Göstereyim. Evet, en başta çıkan, biz bunu indirdik. İndirmeniz gereken uygulama bu arkadaşlar. Dilerseniz buradan açabilirsiniz. Gördüğünüz gibi Play Store burada. Ve kendi e-postanızı bağlıyorsunuz. Artık normal bir şekilde kullanabilirsiniz. Mesela biz Play'den, yani Google Play'den YouTube indirmedik. Bu şekilde de indirebilirsiniz arkadaşlar. Şu anda Play Store'dayız. Buradan görmüş olduğunuz gibi kendi e-postanızı bağladığınız zaman görebiliyorsunuz. Mesela indirmek istediğiniz bir oyun yazdınız bu şekilde ve karşınıza çıkıyor. Aynı şekilde YouTube uygulamasını da buradan indirdikten sonra e-postanızı bağlıyorsunuz ve e-postayla bağlantı kurulduktan sonra da kendi e-postanızda kendi kanalınızı veya işte kullanmak istediğiniz hangi program varsa onları indirebilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.